Banyomuzu inşa etmeye başladık. Bu bizim banyomuzun duvarlarını oluşturacak.
Karkas atacağız mı?
Bilmiyorum.
Atalım mı sence?
Bence atmayalım.
Ha?
Bence atmayalım. Burada banyonun bir bölümü var. Tek duvarlı.
Onu sattım.
Başladık. Dur geniş açı.
Ter içindeyim ya. Çekme beni banyoda.
<laughs>
<laughs>
Söyle şimdi bu.
Mühendislik harikamı mı anlatayım sana?
Evet, mühendislik harikanı ve kolay yöntemini anlat.
Burada mail var arkadaşlar. Şu maili almamız için hesap yapmamız gerekiyor. Onun için ne yapıyoruz? En geniş alandan kalemin gireceği bir delik açıyoruz. Daha sonra bunu sıfır bir şekilde koyup buradan çiziyoruz. En geniş yere geldiğimizde deliğimiz hazır oluyor. Şey, keseceğimiz yer hazır oluyor.
Evet, bu sizi...
Tamam. Yani mütevazi davranmak istiyorum. Lütfen şımartma beni.
<laughs> Evet, birazdan da kesilmiş halini göstereceğim.
Sen utandırma yarabbim. Bu kadar artistik yaptık.
Ay. Banyo kabinimizi yaptık. Şöyle. Tavanımızdan arta kalan lambirleri birleştirdik. Ondan sonra da şu şekilde Z harfi oluşturup tersle e, tamamen sağlamladık. Bu da bizim kapımızı oluşturacak. Ta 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 tam. Çok güzel oldu. Harika oldu. <laughs> Şu şekilde menteşelerimiz var.
Banyo için şuraya koyduğumuz tahtanın içeriden görünen kısmını kumaşla kapladık. Bu sayede <coughs> şu şekilde içeriden bakıldığında tüm yüzeyle ahenk ve uyum içerisinde bir duvara sahip olmuş olduk.